Arkadaşlar.
Kanal videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere böyle elinizde sıktığınızda katı bir maddeye dönüşen ama bıraktığınızda sıvı bir madde haline gelen oynanabilecek bir şey yapacağız. Öncelikle nişastamız var. Suyumuz, kabımız ve kaşığımız var. Nişastadan alıyoruz. Tamam. Bu kadar kalsın. Suyumuzu döküyoruz. Karıştıralım önce bir şunu. Zaten şimdiden kendini belli ediyor. Çok zor. Şimdiden çok zor yapması. Böyle kaşık falan içine girmiyor. Azıcık daha yapalım. Yapalım. Ha, bunun suyu çok oldu. Böyle kıvamını ayarlıyorsunuz işte. Ama gerçekten oluyor. Aynısı oluyor. Şunu da ekleyelim yine. Bu sefer olacak. Böyle bir kıvama geldiğinde olmuş demektir. Böyle kaşık falan böyle içine girmiyor gördüğünüz gibi böyle. Ama böyle alıyorsunuz. Ay, döktüğünüzde mesela sıvı. Şimdi pek olmadı ama. Mesela şöyle elime alıyorum. Ay. Evet. Sıkıtıyorum. Ay. Böyle katı ama hemen sıvıya dönüştü. Galiba birazcık daha nişasta istiyor. İsteğe bağlı yine renklendirebilirsiniz. Böyle akıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. Ama birazcık göz yakıyor. Ah, gözüm. <laughs> Gözüm çok acıdı. Böyle sıvıya dönüşüyor. Çok güzel arkadaşlar. Denemelisiniz. İsteğe bağlı yine renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yine bu tarz videolarımızın devamını gelecektir.
Oha, ben çağırırım. Ama çok az olur ki.
Öyle arkadaşlar. Hoşçakalın.